Niğde'de kira süresi dolan esnaf dükkanından çıkmamak için direndi. Sinir krizi geçiren esnaf çatıya çıkarak montunu yaktı. İl Kültür Turizm Müdürlüğü altında bulunan iş yerinin kira sözleşmesinin bitmesi nedeniyle Kültür ve Turizm Bakanlığı yeniden sözleşme yenilemeyerek tahliye edilmesine karar verdi. dört ay önce boşaltılması için tebligat gönderen Kültür Bakanlığı sabah saatlerinde polis eşliğinde tahliye işlemini gerçekleştirmek istedi. İş yerlerinin boşaltılmasını istemeyen iş yeri sahipleri ve yakınları çıkmamak için direndi.
AK Parti'ye dört beş tane adam geçecekti. Dükkanı niye kapatıyor? He, AK Parti bu. Milletin ekmeğine oynamaya versin mi lan? He? Utanmıyor musunuz lan?
Ne biçim iş var ortada kız ya?
Dur abi bırak da.